Demokrasinin ilk ve en önemli basamağı, birinci adımı muhtarlarımız. Son derece önemsiyorum. Arkadaşlarımın da belirttiği gibi 17 ilçenin muhtarlarıyla beraber buluşmalar düzenliyoruz. Temel amacımız şudur: biz kendimizi, projelerimizi anlatalım ve muhtarlarımızın ve mahallelerimizin bizim bildiğimiz ama sizin gözünüzle olan da problemlerini, dertlerini, taleplerini dinleyelim. Canik hemen altımızdan geçen yol. Havalimanına Samsun'u ve Ordu Giresun istikametine bağlayan tek alternatif. Oldu nitekim bu yolda sel oldu, göçme oldu, yangın oldu, yol kapandı. Samsun'un havalimanı ile bağlantı şansı yok. Samsun'un Ordu Giresun'la bağlantı şansı yok. Böyle bir büyük şehir olamaz. Samsun'un acil, önemli ihtiyacı Doğu Çevre Yolu'dur. Canik sırtlarından geçecek çevre yolu Samsun'un ve Canik'in ekmek, su, hava gibi ihtiyacıdır. Araştırın yani dün neymiş, öbür gün neymiş. Yani bu anlamda güveneceğiniz insana destek olun. Bu anlamda Samsun'u kim yönetecek, kim Samsun'u bir adım ileriye götürecekse ondan yana olmak lazım. Sizin çok net anlarım, muhtarsınız, muhtar adayısınız. Kesin net tavır alamamanız son derece anlaşılır, saygındır. Ama ön yargılı olmayalım ne olur. Biz Samsun'u sizlerle beraber yöneteceğiz. Bu laf olsun diye söylemiyorum. Biz ulaşılır olacağız. Muhtarlarımızın, bilmiyorum Canik'te var mı? İlk adımla dün beraberdik. Böyle doğru düzgün bir muhtarlar lokali, bir yeri yok. Çağdaş normlarda muhtarlarımıza, çağdaş normlarda benzer derneklere, sivil toplum kuruluşlarına kampüsler yapacağız. İhtiyaçlarını karşılayabileceği sekreteryası, kafeteryası, toplantı salonları olan çağdaş normlarda yerler yapacağız. Muhtarlar gerekli değeri bizim yönettiğimiz Büyükşehir Belediyesi'nde alacak diyorum. Hepinize saygı ve sevgi sunuyorum. Sağ olun.